Bülbül T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Space Engineers'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki oyun Pırtıl'dan Selim abimle birlikte. Hoş geldin abi.
Abi sen ne ayaksın böyle pırtıl tırtıl falan ha? Sen benim oyun <laughs> portal ismini nasıl söylüyorsun?
<laughs> E, a- abi sen yirmi bölümdür Bülbül T V derken iyiydi abi bak.
Taklacı. Abi taklaya geldik.
Aynen, roller değişti abi.
Evet arkadaşlar <laughs> aynen aynen abi. Benim kıyafet daha şekil ama seninki böyle yeşil çevreci olmuş abi.
Abi bir dakika, bizim ölülere bakalım. Nerede?
Aynen.
Aa, gitmiş.
Arkadaşlar e, hepinize merhaba. Sapace Engineers Normandy projemize devam ediyoruz. Tabii ki Bılbıl T V ile beraber.
Aynen. <laughs> Hemen hemen hemen, hemen oyun pırtılı gördün, hemen Bılbıl T V yapıştırdın abi.
Ya bak gene söyledim abi, gene söyledim. Aynen aynen abi.
Öyle olsun. Tamam.
Arkadaşlar e, Moruk sen buna bu arada şey koy abi, inşaat bileşenleri koy.
Tamam, ben ya- yardırıyorum buna.
Aynen. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Normandy projemiz var. Ee, Sarp'la beraber bakalım devam edeceğiz.
Aynen.
Bundan önceki bölümlerde zaten e, bildiğiniz gibi e, Gordon yani Mehmet arkadaşımız yardımcı oluyordu. Kendisi de ara ara gelecek. Ancak biz e, Normandy projesine buradan devam ediyoruz. Oyunla ilgili bayağı bir yenilik var değil mi Sarp'cığım?
Aynen. Aynen abi. Çok ya, ben de zaten bayağıdır yoktum Space Engineers'ta falan da abi. Zaten çok da profesyonel değilim de bu oyunda.
Evet.
Ama bayağı şey yenilik gelmiş. Benim de ilk bölümüm olacak abi bu.
Aynen. Senin ilk bölümün bizim de e, üçüncü bölümdü yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü bölümümüz olacak. Olaya gireceğiz. Sarp'cığım şu camları yerleştirirsen ben oyun camları kapatacağım.
Tamam abi, ben şu an camları.
Arkadaşlar ha, sen cam e, ham maddelerini yerleştir.
Aa, kiriş de lazımmış abi.
Abi kiriş var, istersen alabilirsin.
Sen sen kirişleri topla, ben tüm camları koydum şu an. Sen kirişleri koydun mu olacak abi.
Tamam abi ben kirişleri alıp geleyim. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi ilk iki bölüm bu gemimizle uğraştık. E, kaynakçı gemimiz var, madenci gemimiz var. Yalnız e, gemileri yiyebileceğimiz bir gemi yok. Onun üzerine çalışıyoruz. Geçen bir arkadaş demiş abi işte siz Normandy projesine girdiniz ama e, biz işte e, şeyi görüyoruz. İşte bu gemi parçalayıcısı var ya, sürekli onu yapıyorsunuz falan filan. Arkadaşlar yani ne demişler? E, temel doğru düzgün olmazsa gerisi de gelmez. O yüzden biz şöyle bir temeli doğrultalım.
Aynen öyle abi, çok güzel. Biz temeli atıyoruz. Abi bir dakika, buraya sen oyun portal oy, sen oyun portal yazmışsın da oraya.
Çünkü bu cihazlara ihtiyacımız olacak.
Ben niye yokum orada, ayıptır söylemesi abi.
Abi sonraki bölümde yaparız. Ya Gordon sağ olsun çok güzel bir şekilde olaya girmiş.
<laughs>
Gayet de güzel, hoşuma gitti.
Hop.
Abi ne iş ya bu?
Aynen çok.
Bayağı ki- kiriş yiyor ya.
Ben yapıyorum. Abi tamam, ben aldım tüm kirişleri. Bak koyuyorum şu an.
Aldın mı? Koy abi sen.
Ulan bak noob olmama rağmen iyiyim ha şu an.
Vallahi gayet iyisin ya. Sarp'cığım sen bu işi biliyorsun ya.
Aynen abi, biz eski kaynakçıyız da kulağımız kesik değil bu sefer abi.
<laughs> Abi böyle bak omuz omuza vermişiz. Kaynağımızı yapıyoruz.
Aynen. Aynen.
Sıkıntı yok.
Hep tırcılık gitmez abi, arada bir inşaat yapalım ya.
Aynen evet arkadaşlar da bayağı oylamada istediler Space Engineers'ı. Yalnız ben en son attığım videoda biraz izlenme düşük olduğu için e, biraz ara verdim.
Aha.
Zaten senle bayağı bir e, işte Euro Truck'tı, başka oyunlarda bayağı bir olaya girdik.
Aynen abi.
O yüzden e, biraz ara vermiştim arkadaşlar. Aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak beğenilerinizi her zamanki gibi eksik etmeyin. Yani serimize sahip çıkalım.
Aynen.
Dedeye sahip çıkalım abi.
Aynen. Aynen. Dedeye sahip çıkın. Abi kurşun geçirmez camlar hazır şu an.
Aynen.
Gel bakayım şekil şekil.
Tamam mı abicim? Evet, çok güzel oldu ya.
Ki, kirişleri koydum. Şu an hazır. Ben gideyim şu.
Evet abi bunları şimdi bağlamamız lazım. Alta bizim konteynerlar falan koyacağız. Bu gemi bayağı bir e, şey olacak Sarp'cığım. Her türlü hem kendini koruyacak hem de gemileri parçalayabileceğiz. Bu arada tabii tabii yani e, bayağı özellikli bir gemi olmak zorunda.
Ha, yani değil mi? Aynen. Abi kırk bir tane inşaat bileşenimiz var.
Evet şimdi abi nasıl yaparız?
Metal ızgara var.
Hı hı.
Çelik plaka bol var. Her şey var şu an ya. Sıkıntı yok.
Evet çok güzel abi. Yani istasyon zaten şu an çok büyük değil. Ee, bizim de işimizi görüyor. Bu arada arkadaşlar yeni çıkan geliştirmelerden sizlere haberdar etmek istiyorum. Bayağıdır oyuna girmiyorum. Ee, ancak oyuna bayağı bir şeyler eklenmiş. Özellikle e, beş çarpı beş tekerler eklenmiş. üç çarpı üç, bir çarpı bir.
Aynen. Aynen.
Moruk ilerleyen dönemlerde Normandy projesinden sonra arada böyle bir tır yaparız abi.
Aynen abi uzayda aynen uzayda takılırız abi, çok güzel olur.
<laughs> Space Truck Simulator abi. Aynen. Evet, e, lastik süspansiyonları eklenmiş arkadaşlar. Ben hazır oyuna girmişken sizlere göstereyim.
Şu koltuğu denememiz lazım bu gemide abi.
Evet abi. Evet bir de koltuk olayı var.
Koltuk hoşuma gitti.
Dediğin gibi passenger seat. E, arkadaşlar yolcu koltuğu eklenmiş.
Aynen mesela hani bukta kalıyorduk, bu sefer kalmayacağım değil mi abi? Hani sen süreceksin, ben arkada oturacağım.
Aynen.
Oh kebap ya.
Aynen abi aynen. Aynen öyle olacak.
Çok çok güzel abi.
Gayet de güzel olacak. Şimdi Sarp'cığım biz bunları nasıl bağlarız buraya?
Aynen.
Şimdi öndeki motorları arkaya yani alt kısmı kargo konteynerları olacak.
Nasıl bağlan? Aha.
Bir şekilde bağlayacağız. Ben şöyle şurayı bir açayım bakayım abi. Durum neymiş?
Aç abi aç sen. Aç bakalım.
Şuradan ben bir bağlama çekeyim oraya abi. Hop bir saniye dur bakalım.
Aslında ne yapsak? Şöyle bir deneyeceğim ben ilk önce.
Dene abi, ben şu an seni izliyorum.
Tamam.
Bir, bir şey yapmıyorum şimdi.
Sen de aslında e,
Ne yapayım abi?
aa bir dakika ya, ben bunu kopartırsam ne olacak abi?
Ne olur abi?
Ne olur biliyor musun?
Ö- ön taraf diye bozulmasın.
Abi bunları bağlayacağız birbirine şimdi. Bir dakika, olaya girelim. Gemimizin üst tarafı bu. Ee, istersen üst tarafı ilk önce bitirelim. Ondan sonra onun bağlama işini yapalım. Şey yapalım Sarp'cığım. Şöyle yapayım.
Tamam abi.
Yer çekim jeneratörü ekleyelim abi gemiye. Gerçi çok da gerekli mi? Değil ama her şey kusursuz olsun abi. Şöyle yapalım.
<laughs>
Aynen. Ben bunları
Bu ne abi bu? Ha, maden gemisi.
ne abi?
Bu maden gemisi.
Evet, madenci gemisi. Maden arayabilirsin aslında sen. <laughs> Sarp.
Madene ihtiyacımız yok ki. Ben üretimi bir açtım. Ee, bileşen yapayım dedim, inşaat bileşeni.
Hı hı.
Gayet çok bolca var abi.
Full artı fullüz ya. Sıkıntı yok ama ileride gene ihtiyacımız olabilir. Sarp'cığım inşaat bileşenleri getirebilir misin?
Şu an ne lazım?
Var mı üzerinde hiç?
Tamam abi, bakayım. Yok, üzerimde yok. Üretime koyacağım çünkü hiç kalmamıştı inşaat bileşeni.
Kalmamış mı abi? Sen güzel bir üretim yap. Ben de şu geminin dış tasarımını bitireyim.
Tamam, altmış tane mi?
Bir, aynen bir yüz tane yap ya.
yüz tane yapıyorum abi.
Zaten onu sürekli kullanacağız biz. Arkadaşlar
Sen de mi öyle üretiyorsun abi? Shift'le shift sol klik. Öyle mi yapıyorsun?
aynen aynen abi.
Süper abi. Tamam, şu an yapıyor abi.
Şöyle şu olaya ben de gireyim. Şu geminin dışını bitirelim. Arkadaşlar ağır zırhlılardan yapıyoruz. Aa, bir dakika, hayat destek sistemleri çökebilir diyor. Şuradan ben bir şey alayım. Ee, geminin etrafını ağır zırhlılarla yapıyoruz. Bir önceki e, videomuzda söylediğim gibi, çünkü aynı zamanda savaşabilecek bir gemi olacak. Çok fazla uğraşmayacağız arkadaşlar bu geminin üzerinde. Muhtemelen önümüzdeki bölüm bitmiş olur. Daha çok Normandiya yoğunlaşacağız. Çünkü bu gemi bizim için şu açıdan önemli. Ee, diğer gemileri ele geçireceğiz. Yani çevremizdeki gemileri bir şekilde.
Ha evet, değil mi? O artık daha zor oldu değil mi abi?
Aynen. Aynen abi. Bılbılım senin buraya levhanı asalım abi biz de.
Aynen abi. Asarız ya, asarız. Sıkıntı yok.
Aynen. Hop hop bir saniye.
O- onu yaparız seninle abi. Bir dakika, şimdi inşaat bileşeni nereye? Hop lan, ben niye döndüm?
Abi buraya gelecek.
Ha.
Ya <laughs> abi uzay taklası gel.
Ulan tak, taklaya geliyordum ya.
Burada her türlü takla var.
Abi yer çekimi jeneratörü lazımmış.
Evet, aa onu unuttum ben ya. Onu da kap abi.
Onu, onu, onu da kapayım.
İnşaat bileşenlerini kaptın mı? elli iki tane eklemişsin.
Kaptım kaptım.
altmış olacak.
Evet tamam abi, alacağım. Bir dakika.
Haberin olsun abi.
Yer çekimi neydi abi?
Bir de çelik plaka alayım ben. Yer çekimi jeneratörü, bir de inşaat bileşenleri.
Bileşen. Tamam.
Abi ben şöyle şuradan bir
Sortim alıyorsun gene ne yap?
aynen sortu alıyorum abi. Bir çelik plakaya ihtiyacım var. Şuradan ne kadar varsa alalım ya.
Abi bitirdim.
Bitirdin mi abi? Olaya gir.
Ay yani şu an şu an
Zaten ben eklemiştim diğer parçaları.
aynen şu an yapıyorum ya, bitecek.
Sen olaya gir abi. Ben de şu geminin şöyle dışına birkaç zırhlı olaya gireyim abi.
Bu Space Engineers güzel oyun ya.
Güzel oyun ya. Minecraft'ın uzayda geçen <laughs> versiyonu gibi bir şey diyebiliriz aslında.
Yani bu oyuna bu oyuna yani bolca like lazım, değil mi sevgili kardeşlerim?
<laughs>
Yanlış mı düşünüyorum? <laughs> Yanlış mı düşünüyorum abi?
Evet abi, dedeye sahip çıkalım. <laughs> Şöyle yapayım abi.
Ay güzel oyun abi, hakkını verelim.
Abi biz de keyif alarak oynuyoruz da işte biliyorsun geçen oyunda bayağı bir problem çıktı işte. Ne bileyim ee, şey problemleri falan.
Aynen. F P S de var abi.
Ee, aynen F P S problemleri falan işte çıktı. O yüzden sıkıntı yaşadık abi. Şöyle yapacağım.
Evet, yer çekimi jeneratörü bitti.
Hop.
Şu an ne lazım? Çelik plaka değil mi?
Moruk, çelik plakayı alacaksın.
Paso.
Gerçi şeyde vardır bak, bu kaynakçı makinalarımız var bizim.
O, onda mı var mı? Dur, Assembler'dan alıyorum abi.
Yani onlarla direkt bunları yapabiliriz de ben şu an dış katmanını bitiriyorum. İçini de ona göre düzenleyeceğim.
Yok abi, ben şu an alıyorum paso. Evet, bin, bin iki yüz seksen tane çelik plaka aldım. Bitiririm ben bunu.
Aynen. Hop, şurası boş kaldı.
Sen sen as abi, ben kaynağa başlayayım.
Tamam. Şeyle de yapabilirsin ama kaynak cihazlarıyla belki sen, evet.
Yok yok, şimdi onun ben bir kez çarpmıştım falan. Şimdi e, anılarım canlanmasın abi.
<laughs> Aynen.
Ben normal bir şekilde şu an i- şeyimi yapıyorum, evet.
Aynen abi. Evet.
O daha hızlı tabii de hani olsun. Bunu bitirecek miyiz bu bölüm abi?
Aynen.
Nasıl bir e, bitmez değil mi?
Bu bölüme bitmez abi. Bu bir sonraki bölüme biter. Ee, hatta dediğim gibi bununla çok fazla uğraşmak istemiyorum Sarp.
Aynen.
Hani bitirip olaya geçeceğiz.
Evet.
Burada üst tarafta hatta e, buraya da bağlayabiliriz. Hem alt kısımda olacak hem üst kısımda olacak. Güzel olacak yani. Üstünü de kapatacağım ben komple.
Kapat abi kapat. O az zırh bile o. Ben de diyorum niye bu kadar yavaş oluyor.
Aynen aynen. İşte o cihazda yaparsak daha hızlı olur da. Şimdi abi buradan ben buraya bir bağlantı çekmeye çalışacağım. Bir bakayım hemen. Nerede bizim abi bağlantı olayımız?
Sen çek bağlantını, ben kaynaktayım abi.
Ya bu iki kısma da girilmeyecek. Sadece kokpite girebileceğiz.
Aha.
Yanına da bir tane yolcu koltuğu ekleyeyim mi? Sarp, beraber gideriz abi.
Aynen abi, sen beni bir uzayda tura çıkarırsın abi.
<laughs> Aynen aynen.
Abi cidden çok merak ediyorum. Onu yapalım. Hani cidden acaba bukta kalmayacak mıyım? Hani oturup etrafa bak bakabilme olayı var mı? Bir deneyelim onu, hem de izleyenler de görür abi.
Aynen deneyelim. Hatta ben şuraya bir tane misafir koltuğu ekleyeyim mi abi?
Ekle abi, ben ona bir oturayım, merak ettim biliyor musun?
Bir dakika abi, o zaman şöyle yapalım.
Tamam, zaten burada şeyimiz var. Aslında tam tersi. Oo, bir dakika lan, şeyden mi alıyor? Ha tamam. Karıştı abi, dur. Yer çekim olayı karıştı. Neyse tamam, onu düzeltiriz.
Hı.
Evet abi, ne yapalım şimdi senle biz? Sana buraya ben bir yolcu koltuğu ekleyeyim mi? Bakayım nasıl ekleyeceğiz.
Ekle abi, ben şu an işte in- ekle abi ekle.
Ekle abi, ekle. Ek. Toplayın da bizi takliye getirir.
Aynen. Şu an ağır zırh bloklarının dört tanesini yaptım ve e, vallahi ne kadar zormuş ya bu.
Aynen, bu ne ya küçücük koltuk abi.
Ben, ben işi bırakıyorum abi.
Ciddi misin? <laughs> Vallahi bırakırsan yövmeye.
<laughs> Abi bu
Tam yanıma koyuyorum Sarp.
tamam aynen.
Abi şöyle altı yapalım.
O ya.
Evet. Evet Sarp, güzel böyle küçücük bir koltuğum var.
Aa bakayım hemen yap yap.
Ne lazımmış? İnşa- İnşaat bileşenleri var mı üzerinde hiç?
Yok abi, hemen alıp geliyorum.
Ben şuna bir oturayım bakayım, oldu galiba.
Evet.
Evet. Aynen ya, şey gibi, kokpit gibi abi, sağa solu görüyorsun falan filan. <laughs> Aynen, yanımda benimle birlikte geleceksin.
Harbi mi? Ya işte o saçma sapan hani bug olup ölüyorduk ya geminin içinde.
Aynen, o olmayacak ya.
Evet.
Abi kokpit bölümümüz güzel olacak.
Abi, abi cidden ya.
Dur bakayım ya.
Abi bak,
Tepelere lamba falan koyarız abi. <laughs>
yapımcılara helal olsun. En azından düşünmüşler yani bana.
Ya zaten Space Engineers yapımcıları çok çalışıyor Sarp ya.
Evet, çok güncel.
Görüyorsun yani. Evet, sürekli güncelliyorlar. Ki iyi de yapıyorlar. Space Engineers gerçekten çok baba bir oyun olma yolunda hızla ilerliyor.
Aynen. Aa cidden oturuyorsun ya.
Aynen, bak şu an seni görüyorum.
Abi bildiğin sen gideceksin ben e, böyle aynen sen gideceksin ben resmen karşıya bakacağım ha böyle.
Sen koordinat vereceksin abi. <laughs> Tabii abi. Ondan sonra sana füzeyi bir çıkacaklar oradan. <laughs>
Aynen abi. Abi cidden göktaşı yağacak, sen soğutu alacaksın falan filan.
Aynen bak, ikimiz gideceğiz abi. Çok güzel olacak be.
Aynen. Ya abi özellikle bu olay çok hoşuma gitti çünkü gerçekten uyuz oluyordum.
Evet.
Sen gemi sürerken ben bir bakıyordum ölüyorum hani, değil mi?
Aynen, o işte bug'a giriyordu.
Çok kötü.
Ondan sonra sen şey yaptığın zaman abi e, sıkıntı oluyordu. Yani gemi hareket ettiği zaman sağa sola çarpıp ölüyordun.
Aynen.
Evet.
Şimdi çok güzel oldu değil mi?
Evet abi, yanımda bir tane böyle misafir koltuğu. Gerçekten güzel oldu abi.
Aynen. Sen süreceğim e, gemiyi tam ele geçirmeye geldiğinde ben inip olaya gireceğim abi, değil mi?
Aynen abi, olaya çok pis gireceğim.
İnmeyi ben bulacağım abi. Aslında bulunmuş da olsun.
<laughs> Aynen. Bu arada şu ön tarafını ben halledeyim Sarp'cığım.
Aynen. Abi ilk
Sen de zaten kaynak yapar. Hatta ben getireyim o kaynak cihazını da bir kaynak yapalım.
aynen. Bu böyle yavaş oluyor.
Artık şu bağlama işi bayağı bir uzun sürecek. O yüzden bunu da ikinci bölüme yaparız.
Aynen abi. Şu kaynağı yapalım bakalım. Abi şey diyeceğim ya. Euro Truck'ta herkes diyordu işte çalışmıyorsunuz falan. Alın size çalışma işte.
Aynen abi, çalışmanın kralı yani. Daha ne istiyorsunuz ya?
Aynen yani. Baksana dört tane çelik plaka yaptım canım çıktı.
Aynen.
Dört tane ağzı yaptım canım çıktı abi. Makineyi getir gözünü seveyim.
<laughs> Dur getiriyorum abi. Onunla daha hızlı yaparız.
<laughs> Aynen.
Şimdi bak, görüyor musun abi?
Üst kısmı da kapatacağız Sarp. Ama şu an içini bitirdikten sonra kapatacağım üst kısmını.
Çok güzel. Üstüne de mi ağır zırh koyacaksın abi?
Tabii abi zarar görmeyecek ve her tarafına silah döşeyeceğiz Sarp. Şimdi bu yeni gelen güncellemelerle birlikte etraftaki gemiler de silahlanmış.
Süper abi. Oo evet.
Tabii eskisi gibi çalamıyoruz artık. Hani sen eskiden biliyorsun.
Evet.
Onları çalamıyoruz abi. Bir de arkadaşlar öldüğümüz zaman envanterimiz hani boşa gitmiyor.
Aynen o çok güzel.
Üzerinden alabiliyoruz. Yani cesedin <laughs> üzerinden toplayabiliyoruz.
Aynen.
Az önce biz onu deneyimledik.
Evet. Yaşadık. Ben Selim abi yanlışlıkla öldürdüm ve nedense cesedi böyle on on beş metre ilerliyordu abi, değil mi?
Evet. Aynen.
Bir dokunuyorsun uçuyor abi, ne ayak.
<laughs> Aynen. Yalnız bu lag olayını çözmüşler gibi Sarp.
Nasıl bir... Evet abi çok güzel oynuyoruz şu an.
Hani çözmüşler dediğim şöyle. Herhalde çok fazla hani biz biliyorsun çok fazla envanter koymadık. O yüzden şu an kasmıyor yani.
Aynen ben de yardım ediyorum sana.
Bak göreceğiz abi. Normandi'de göreceğiz artık. Başımıza neler gelecek.
Aynen abi.
Evet abi. Taklaya gelme taklaya getir. Taklacı.
Taklacı abi yardım ediyorum ben de sana ama beni beni kaynaklama ha.
Aynen. Yok abi yok kaynaklamam. Şöyle bir yapayım abi.
Evet abi.
Hop.
Hop sortu al bakayım.
Abi bayağıdır girmiyorum. Unutmuşum oyunu ya.
Ay, abi ben zaten çok bilmiyordum da. <laughs> Bakalım abi.
Evet biz bayağı bir şey yapmıştık ama e, unutmuşum neyse. Kendimizi tazeleyelim abi şöyle. Hop çok güzel oldu.
Tazele abi çay tazele.
Aynen. <laughs>
Evet abi yüzde yüz çok güzel. Biter hemen ya.
Bitiyor ya zaten bu kaynakçı cihazı bayağı işe yarıyor.
Evet. Çok güzel abi. Az kaldı. Gel abi.
Aynen şöyle bir olaya girebilirim ben Sarp. Şöyle geri doğru geleyim. Ya bu Gordon gayet güzel tasarlamış bunları ha. Çok kullanışlı.
Evet.
Gerçekten çok kullanışlı. Gordon zaten normal meslek hayatında da kaynakçıymış abi. Adam da var zaten yani.
Ha evet abi.
Evet, elemanda yani şey var. E, tasarım olayı var yani.
Kabiliyet.
Kabiliyeti var. Mesleği de o zaten.
Aynen. Evet.
Gordon'cum sana teşekkür ediyoruz tekrardan.
Aynen abi.
Taklacı. Güzel yapmışsın.
Taklı.
<laughs>
A- aynen ya çok. Gerçekten. Hop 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 beni kaynaklama.
Evet.
Of.
Hop hop evet.
yüzde yirmi ile kurtuldum.
Evet abi. Biz de Normandi'yi ayağa dikeceğiz artık. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Aynen. Hop ağır zırh bloğu ne bitmez bir şeymiş ya.
Abi ağır zırh blokları harbiden öyle çok yoruyor. Ama e, kaynakçı makinesiyle çok basit.
Aynen. Evet.
Sen bitir abi. Ben de senin endamına bakayım be.
Aynen bak abi, izle beni.
İzliyorum abi. Bitir bakayım.
<laughs> İzle beni abi.
Abi.
Krallar önden gider, hadi bakayım.
<laughs> Erkek adam kokpitten kaynak yapar abi.
<laughs> Aynen.
Hayırdır? Kokpitten mi yapıyorsun sen de?
Sen demek kıskandın ha benim levhamı, oyun portal levhasını Sarp.
Evet abi.
Sana kralını yaparız be koçum, ayıpsın be.
Oo eyvallah abi.
<laughs>
Vallahi şöyle güzel bir tasarımla oyun portal bir bir.
Sana <laughs> abi sana, sana uzayın en kral e, şeyini yaparım.
Aa, aa öldüm ben.
Taklaya mı geldin abi?
Abi öldüm ya. Senin senin levhaya çarparak öldüm.
<laughs>
Abi bu kadar şaka gibi ya. Aa bak bak ölüm havada uçuyor abi. Abi ölüme bak.
Abi aynen <laughs> gördüm ki.
Ulan ulan bari beni bir bu, ne bileyim mezara tövbe ya. Beni havada bırakmışlar. İnsan bir ayıp ya abi.
Aynen ya.
Şuna bak. Havada.
Aynen bir mezarın bile olmayacak mı Sarp?
Ulan yazık. Ya, aynen bir mezarım bile olmayacak. İsmimi yazın, doğum tarihimi yazın. Ayıp yani.
Aynen ya.
Havada bıraktılar ya. Neyse abi.
Evet abi şurayı da yapayım.
Evet. Hop gene öldüm ya.
Nasıl ölüyorsun abi?
Abi sert giriyorum ondan. İki tane ceset bıraktım uzaya.
<laughs>
Unutmayın beni falan. <laughs>
Abi geliyorsun gidiyorsun ölüyorsun. Ne ayaksın sen birader? Benim levhaya çarpa çarpa mı bitireceksin yoksa?
Aynen abi.
Taklacı.
Aynen abi. Oo abi. Buraya güzel bir tasarım yapıp muhteşem bir oyun portal Bülbül T V şeyi yapalım abi.
Aynen.
Oo bir de ağır zırhtan yapmış. Bayağı uğraşmış ha.
Aynen abi aynen.
Ben de şöyle farklı bir renkte böyle sağ alta Bülbül T V yazarım. Böyle hoş durur uzaktan.
Evet.
Aynen abi. Tasarladım ben.
Bülbül T V ne ya? Bılbıl T V abi. Uzay bülbülü.
Ha uzay bülbülü yazabiliriz abi evet.
Aynen.
Evet sen kaynağını yap.
Abi yalnız oraya ne kadar şey çelik plaka gitti. Senin haberin var mı?
<laughs> Abi, evet onu düşündüm.
<laughs> Abi.
Baksana bir yığın şey var.
Aynen abi aynen. Ee, bizim Gordon bayağı bir çelik plaka harcamış.
Baksana.
Neyse abi Star şeyde hmm, Normandy projesinde ihtiyacımız olursa sökerim, hiç affetmem ya. <laughs>
Tamam abi bayağı da abi ağır zırhla yapmayız ya. Çok uzun sürüyor.
Yok, Normandy'yi ağır zırhla yapmayacağız zaten. Bunu ağır zırhla yapıyoruz.
Ha?
Çünkü bu savaşacak aynı zamanda hem de parçalayacak. Ya şimdi bu geminin amacı ne Sarp biliyor musun? Şimdi biz bu gemilere silah eklediler ya hani bu etrafta dolaşan gemilere.
Aynen aynen biliyorum abi.
Şimdi biz gideceğiz. Şimdi o silahları etkisiz hale getirmek için o gemilerle savaşacağız. Bizde de silah olacak. Ee, çünkü onlar bize ateş açacaklar, hemen dağılmayalım diye. Ondan sonra ben onun silahla on- o gemilerin silahlarını bitireceğim.
Aynen.
Ondan sonra abicim öndeki paletlerle de yiyeceğiz yani. Olay bu. Nasıl? Güzel değil mi?
Süper abi.
Vallahi yani bir bitireceğiz abi.
Yani olay bu abi.
İki tane kaldı.
Evet, böyle çok fazla uğraşmayacağım. Sağlam olması ve işlevli olması benim için önemli, tasarımından ziyade. Ee, daha çok Normandi'ye yöneleceğiz Sarp.
Aynen abi. Normandiya'ya yönelelim.
Aynen.
Bunu bitirelim. Bu zaten diğer bölüme biter herhalde abi.
Aynen, diğer bölüme bitecek arkadaşlar. Çok fazla uğraşmayacağız dediğimiz gibi.
Aynen.
Ondan sonra da Normandy projesine ilk adımı atacağız. Sen bununla gider abi taklaya getirirsin ya şeylere, diğer gemilere.
Yok. <laughs> Aynen abi.
Aynen. Vereceğim abi sana roket atarı şeyi. Tareti mareti.
Aynen.
Gömeceksin abi, sıkıntı yok.
Var ya ö- öyle bir gömerim ki. Feleği şaşar şeylerim, yemin ederim.
Ondan sonra yiyip yiyip geleceksin. <laughs> Abi seni gönderiyormuşum ilk gün. Aradan on beş dakika geçiyor, senden şöyle bir ses. Abi.
<laughs> Aynen abi. Aynı o ses bak, evet.
<laughs> Yemin ediyorum Normandy ile bitiririm seni.
<laughs> Bak ben böyleyim. Şimdi o gemi parça pinçik olduysa bendeki ses böyle gelir. Abi.
Evet abi, güzel oldu. Ee, şu motorların ben yanlarını da kapatayım.
Kapat abi.
Abi hiçbir yerden hasar almamamız lazım. Bu gemi kapışacak yani, sıkıntı yok. Koruma duvarlarımızı da ekleyelim abi.
Aynen abi. Bu son şey mi bu?
Şöyle yapalım. Abi aynen. Yani
Bu son şeyimiz mi?
son derken yani tasarım olarak mı?
E son ağzı bloğumuz mu yani? Yoksa daha zırhlayacak mıyız?
Yok, alt tabii alt kısmı da zırhlayacağız.
Ha, aa evet, daha şu var.
Tabii alt kısım zırhlanacak. Yani buraya gerçi e, bir sonraki bölümde araçları bağlayacağız. Yani öndeki paletler var ya, şeyler. Grinder mıydı? Neydi abi o?
Evet abi.
Grinder miydi? O yiyiciler var ya, işte paletler var.
Ürünler. Aha.
Onları buraya bağlayacağız. Burada kargo konteynerlarımız olacak Sarp. Direkt oradan yediğini buraya atacak abi. Biz de buradan çıkıştan alacağız.
Çok güzel abi. Süper bir şey var şu an.
Aynen, çok güzel olacak.
Sağlam aynen.
Evet, e, olay nedir abi?
Ne yapalım abi?
Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Dediğimiz gibi ikinci bölümde bu gemi bitecek. Bu gemiyi bitireceğiz. Yani bundan sonraki bölümde, yani bundan sonraki ikinci bölümden bahsediyorum.
Aynen abi.
Beşinci bölüm olacak anladığım kadarıyla.
Evet.
Üç, dördüncü bölüm mü oluyor? İki bölüm çektik abi biz. Üç bölüm mü çekmiştik? Neyse ya, bakarız <laughs> artık ona.
<laughs> Neyse abi.
Hatırlayamadım şimdi.
Aynen.
Bundan sonraki bölümde arkadaşlar bu gemiyi bitireceğiz. Ondan sonraki bölümde de Normandy olayına başlayacağız.
Normal aynen.
Aslında şunu size soralım. Biz bunu kayıt dışı bitirip direkt bundan sonraki bölümde Normandi'ye mi akalım? Yani bunu size soralım.
Aynen.
Eğer e, abi sen bunu kayıt dışı bitirip Normandi'yi izlemek istiyoruz derseniz bundan sonraki bölüm Normandi'den başlarız. Direkt bu gemi bitmiş olur. Yani kayıt dışı yaparız bunu.
Aynen. Evet. Herkes şey yorum olarak bildirsin abi.
Aynen, yorum olarak bildirin arkadaşlar.
Senin videoya da benim videoya da.
Hani sıkılmanızı da istemem çünkü e, biz Normandy olarak başladık ama altyapıyı oluşturmamız gerekiyor biliyorsunuz.
Aynen.
E, evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. E, umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.